Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yeni bir etkinlikte sizlere merhaba diyorum arkadaşlar. Burada bu görmüş olduğunuz tasarım Enscape uyumlu arkadaşlar. Bu tasarımı biz sizlere YouTube adresimizde yapmış olduğumuz etkinliklerde vermek için üretiyoruz arkadaşlar. Elimizde daha farklı tasarımlar mevcut. Yapmış olduğumuz tasarımları kaliteli bir şekilde sizlere uyarlayarak YouTube adresimizden vererek etkinliğin amacına uygun olarak yapan arkadaşlarımıza bu sahneyi vereceğiz. Sahne Enscape render motoruyla uyumlu ve yüksek kaliteli malzeme içerir arkadaşlar. Kaplamaları olsun, tasarım öğeleri olsun, ışığı olsun gayet yüksek kaliteli bir konumdadır arkadaşlar. Bu tasarımı alıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yalnız ticari kullanamazsınız. Yani bu tasarımın birebirini ticari kullanamazsınız. Çünkü hakları bizim elimizde. Ama değiştirip kullanabilirsiniz. Orası ayrı bir konu. Onu yapabilirsiniz. Ama şu anki tasarımı olduğu gibi kullanamazsınız arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim üzerine basa basa. Buradaki tasarımı alıp kendiniz kullanabilirsiniz. Daha sonra bu tasarım SketchUp Türkiye adresimizde etkinlik çalışması olarak, yarışma etkinliği olarak kullanılacaktır arkadaşlar. Ama ondan önce siz dosyayı şu an söyleyeceğim etkinliğin kurallarına uyarak dosyayı alabilirsiniz arkadaşlar. Dosyayı alıp render edip istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Sadece SketchUp Türkiye hashtagini kullanmanız, SketchUp Türkiye etiketini kullanmanız yeterli arkadaşlar. Dosyanın bize ait olduğunu, bizim tarafımızdan tasarlandığını belirtmek için böyle bir işlem yapmanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi ne yapmanız gerekiyor ondan bahsedeyim ben kısaca sizlere. Bu etkinliği haftada bir kez, her hafta bir kez yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu an vereceğim site üzerinden, site de bize ait arkadaşlar. Yabancı ait bir site değil. Bizim sitemiz, kendi sitemiz. Mimari görselleştirme alanında çalışmalarını yayınladığımız bir site arkadaşlar. Bizim mimari3d.com adresimizde biz kendi çalışmalarımızı burada yayınlıyoruz arkadaşlar. Burada blog adresimiz var arkadaşlar. Bakın blog adresimize girdiğinizde blog adresimizde konular mevcut. Makaleler mevcut. Sizler için yazmış olduğumuz makaleler. İşte mimari tasarım nedir? Mimari görselleştirme nedir? Projede render motorlarının kullanımı, tasarım fikirleri diye. Bunlardan herhangi birinin altına yorum yazmanız bizim için yeterli arkadaşlar. Geldiniz mesela bundan şöyle bir makale var. Makalenin altına buradan mesela işte Ufuk sen mail adresimiz ufuk işte @hotmail.com. Şuraya da mesajınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. İsim, mail, mesaj. Yani burada kendinize ait olmayan bir mesaj da yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama mesajın cevabı size gelmesini istiyorsanız, hani mesela diyelim ki çok faydalı bir mesaj yazdınız veya bizden bir şey istiyorsunuz. O zaman mail adresiniz doğru olmalı. Çünkü ben size buradan cevap yazdığımda direkt size ulaşması gerekiyor. O yüzden mail adresinizi doğru yazmanız önemli. Mesaj olarak da herhangi bir yorum yazabilirsiniz. Faydalı bilgiler için Teşekkürler. Yorumu gönder dedim. Yorum daha sonra panelden bana düşüyor. Ben de panelden yorumu onaylıyorum. Siz yapmış olduğunuz yorumu şu ekran görüntüsünü alıp, ekran alındığı aracıyla ekran görüntüsünü alıp şu şekilde arkadaşlar kaydet diyerek resim formatında masa üstüne kaydedin. Kaydettikten sonra Facebook adresimizde bu konunun altına, ben konu açacağım arkadaşlar. Mesela şu konunun olduğunu düşünün. Şu konunun altına geliyorsunuz. Yani herhangi bir konu değil. Ben bu videoyu grupta yayınlayacağım. O videonun altına fotoğraf ekle diyorsunuz. Masa üstünden geldiniz. Ekran görüntüsü kısmına geldiniz. Şöyle gelelim ekran görüntüsü kısmına arkadaşlar. Ekran alıntısı kısmına. Şuradan mesela yaptığım yorumun ekran görüntüsü yükle diyorum. Bunu Enter'a bastım. Gönderdim. Bakın burada şimdi yorum resmi burada çıkacak arkadaşlar. Bu neden önemli? Burada önemli olmasının sebebi şu. Ben sizin profilinizden size mesaj atarak size linki göndereceğim arkadaşlar. O yüzden dosyanın linkini göndermem için siz bir yere bu ekran görüntüsünü yüklemeniz gerekiyor. O yüzden bu videonun altına, yani yorum etkinliği linkinin altına, videonun altına yaptığınızda ben size dosyayı özelden göndereceğim arkadaşlar. Dosyanın da belli bir süresi var. Gönderdikten sonra hemen indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden indirip render edip daha sonra render ettiğinizde fotoğraf ve videoyu ekle kısmından buradan YouTube'daki yorum etkinliği sayesinde almış olduğum sahnenin render görüntüsü diye etkinlik çalışması olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Render testleri yapabilirsiniz, animasyon testleri yapabilirsiniz. Ben şu böyle bir alana getirdim. Sistem olarak arkada HDR var gördüğünüz gibi. Bu şekilde kaliteli bir kaplamalar kullanarak, kaliteli ışık kullanarak çalışmayı belli bir kıvama getirerek sizlere bıraktım arkadaşlar. Sizler de istediğiniz gibi bunu değiştirebilirsiniz. Kaplamaları beğenmediyseniz, işte modelleri beğenmediyseniz değiştirip render alıp Facebook grubumuza, SketchUp Türkiye Facebook grubumuza atabilirsiniz arkadaşlar. Çalışma kaplamasını değiştirebilirsiniz, modelleri değiştirebilirsiniz. İstediğiniz tasarım öğelerini ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ekleyip tasarımı değiştirme imkanına sahipsiniz. Her hafta bu etkinliği yapmaya düşünüyorum arkadaşlar. Etkinliği yaptığımda etkinliğin amacı her hafta değişik olacak. Bu hafta yorum etkinliği yapıyoruz. Diğer hafta belki başka bir Instagram veya Facebook etkinliği yaparız. Bu hafta yapacağımız etkinlik blog adresimizdeki makalelerin altına bir yorum yazmanız. Herhangi bir makalenin altına yorum yazmanız. O yorumu da Facebook adresimizdeki bu videonun altına yorum yazmanız, eklemeniz yeterli arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Diğer etkinliklerimizde görüşmek üzere. Bu haftanın etkinliği bu şekilde arkadaşlar. Diğer etkinliklerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.